Merhaba arkadaşlar. Bugün yar resim yarışması yapıyorum. Biraz sonra dayım yapacak. Biraz. Şimdi ben yapacağım. Biraz sonra dayım yapacak. Hadi o zaman ben başlıyorum. Gözümü kapatacağım. Bu, bu renk içinde kalan kalemlerim var, seçiyorum. Abone olmayı ve tintine basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Seçiyorum. Birincisi şiş geldi, pembe şöyle. Birincisini seçiyoruz. Birincisi de üç tane seçiyoruz. Ben bunların ucunu açacağım. Kalemleri şimdi çıkaracağım. Şunların ucunu açayım arkadaşlar. Gerçekten nasıl böyle bir şey seçtim bilmiyorum arkadaşlar. Çok koyu bir renk. Bakalım bugün. Buraya ismimizi yazacağız. Şöyle küçük bir kağıt. Buraya ismimi yazacağım. Arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar değiştirme hakkım da yok. Ama arkadaşlar yapmak zorundayız. Çünkü bu bir yarışma. Diyoruz. Evet, tamamlıyorum. Arkadaşlar böyle bir kalem mi olur? Tamam, böyle yaptık. Şimdi diğerini açıyoruz. Şöyle bir kalın. Açmaya çalışıyorum. Açamam ama. Açacağız. Açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Dur boyuyor mu bakacağız. Boyuyorsa yaparım. Evet arkadaşlar, tamam mı? Şimdi biraz daha renk seçelim. Durun bir dakika. <laughs> Bir şu çıktı, bir bu çıktı, bir de bir şu çıktı. Tamam. Açık seçeceğim bu sefer. Arkadaşlar gerçekten bunun bir koyu pembesini alın. O kadar güzel yapıyor ki bilemezsiniz. Bilemiyorsunuz yani. Bir tane daha renk seçiyorum. Bir, iki. Aa, buldum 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 buldum. Ya bulamadım. Arkadaşlar evet buldum arkadaşlar şükür. Şöyle bir tane daha var. Şunu hayır.
Hangisi güzel, bu değil. Arkadaşlar bekleyin. Bu güzel, öbür kısmı güzel arkadaşlar. Bence arkadaşlar ben şunu seçiyorum. Bunu atalım. Bakalım, bakalım da bakalım, bakalım da bakalım. Biraz tuhaf. O yüzden arkadaşlar renklerimizi seçtiğimize göre şöyle on tane seçtik. Şimdi başlıyorum. Öncelikle adımı yazacağım. Adımı yazabilirsem ben şunu bir kaldıralım. Şöyle. Şunu yazacağım. Evet arkadaşlar adımı yazamadım. Şimdi adımı yazıyorum. Durun bir dakika. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adım şöyle gösterdim. Adımı yazdığıma göre arkadaşlar şöyle göstereyim. Şimdi resimimizi çizme vakti geldi. Şöyle. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Hangi rengi yapsam? Hayır, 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 hayır. Evet. Arkadaşlar gerçekten ben bunu çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi çizimimize başlayalım. Ben bir ev resmi çizeceğim. Dayım da bakalım ne çizecek. Dayım da uzay gemi mi? Yok, yoksa kule mi? Bilmem ev mi? Bilmem beni mi? Geçenki günümüzde kum boyama yapmıştım. Şöyle yıllık duruyor. Bir gün dayım izinli olduğu için dayımdan video çekiyorum. Ama sadece dayım gelmediği için o biraz sonra yapacak. Ben bitirdiğimde size göstereceğim. Dayım da gelecek, o başlayacak. Tamam mı? Hayır mı? Bence evet diyelim yani. Çünkü dayım biraz sonra yapacağını söyledi bana. Hadi o zaman başlayalım. Şöyle.
Evet. Öncelikle üçgen çiziyoruz. Şöyle, şöyle, böyle yapalım. Şöyle, şöyle, böyle. Evet arkadaşlar, evimizin bir yarısı. Arka tarafını da yapalım. Hemen. Hemen. Evet arkadaşlar, böyle geçin üstünden. Çünkü keçeli kalemler biraz böyle yaptıkları için. Evet, arkası ve önü. Şöyle göstereyim. Şimdi hani böyle onlardan böyle hava çıkarlar ya, onlardan yapıyoruz şimdi. Bunu üçgen. Evet arkadaşlar, yaptım. Arka tarafını da yapalım. Evet, arka tarafı ve önü. Arka tarafım burası. Evet arkadaşlar, şimdi çatımızı yapalım. Böyle yapacağım ben. Evet arkadaşlar, çatımız böyle. Bu sefer arka tarafını yapmayacağım. Çünkü arka tarafı biraz zor oluyor ve vakit kaybediyor. Kapımızı yapalım. Kapımızı boyayalım. Kesinlikle. Kapımızı boyadık. Kapı yapalım. Arkadaşlar ben bunu beğenmedim. Başka bir kağıt yapacağım. O yüzden bu çöpe gidiyor. Bunu şöyle bir ayıralım. Durun, çok susadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir kağıt değiştirdim. Şimdi güzelce yapıyoruz. Bu sefer şöyle yapacağım. Evet, böyle bir ev oldu. Dur, şuraya da şey yapıyoruz. Burada böyle çizgiyle kaplıyoruz. Burayı renkli renkli boyayacağız. Burayı da yani özellikle turuncuyla boyayacağız. Turuncu alamadı. Bakın şöyle turuncuyla boyayacağız.
Burada ne yapsam orayı da kalp çizeceğim. Orayı çiz. Bunu çiz. Bakın arkadaşlar yarısına geldim. Buraya da turuncuyla kaplayacağım. Taşınmadan gitmeye çalışıyorum. Arkadaşlar özellikle de size bir tavsiyem var. Böyle kaleminiz varsa böyle takın elinizde. Arkada kalem var ama burada kalem var. Çünkü buraya taktığınızda çok kolay yapabiliyorsunuz. O yüzden kapağınız da kaybolmamış oluyor. Şöyle. Biraz sonra dayım yapacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle oldu. Şöyle göstereyim size. Hangi renk yapsam? Bu sefer çimenlik. Arkadaşlar size görünmezlik yapayım mı? Tutuyorum elimde. <laughs> Arkadaşlar ben bunu daha yeni öğrendim. Burnumu takıyorsunuz böyle. Ah göster. Bunlardan da çimenlik yapacağız. Şöyle takacağım böyle. Allah. Başlıyorum arkadaşlar çimenlikleri yapmaya. Ben üçgen üçgen yapacağım çimenlikleri. Böyle çimenlikleri böyle boyayacağım. Ha, yol yürüyüşü yapacağım. Arkadaşlar yol yürüyüşünü unuttum. Onu böyle kalemle yapacağız. Buraya da böyle renkli renkli şeyler konduracağım. Tek yeşil olacak. Buraya çıplak ayaklarda basabilirsiniz.
Evet, yol yürüyüşümüzü de yaptık. Arkadaşlar da şöyle bir şey de yapabilirim. Son bu. <laughs> Arkadaşlar ben böyle bir görünmezlik. Arkadaşlar çimenlikleri hangi renk yapayım? Siz seçin. Bir tane arkadaş bunu yapacağım. Aynı çimenliğin rengi. Aslında koyu renk ama ben açık yeşil yapacağım. Böyle güllerde yapacağım. Buraya parkta yapacağım. Güzel bir sanat. <laughs> Arkadaşlar yani şey profesyonel oldu. Bu sefer de şöyle ince ince yapıyorum. Uzun uzun yapınca böyle sanki böyle çimen sargıları oluyor. Evet, burası bitti. Size arkadaşlar şöyle göstereyim. Sırada
Göstermedim, bir daha göster.
arkadaşlar şöyle resmi olduğuna göre devam ediyoruz. Arkadaşlar bu sefer hangi rengi yapalım? Söyleyeyim. Tamam. Bu sefer bundan da salıncakları yapacağım. Bunun öncelikle ucunu açmalıyım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi de salıncağımızı yapıyoruz. Şöyle böyle elimizin yan tarafına da böyle salıncağın oturma yerini yapıyorum. Buraya böyle demir yapalım. Salıncağımız olmak üzere. Sırada kaydırak yapıyoruz. Kaydırağı da buraya yapacağım.
Kaydıramız böyle olacak. Şuradan bir geliş yolu olacak. Merdivenleri de yapalım. Merdivenler. Merdivenleri şöyle yapacağız. Buradan böyle yukarı yukarı çıkacak. Buraya bir ayak basacaklar. Buraya da bir ayak. Buraya da bir ayak bastığında buraya geçecekler. Sonra kayacak. Hangi rengi yapsam? Arkadaşlar yoruldum. Hangi rengi yapsam? Bu sefer şu rengi yapacağım. Arkadaşlar bunların bir şöyle bir eşleri de var. Şöyle göstereyim. Yeşil yapacağım. Böyle şöyle yapacağız. Biraz sonra dayım yapacak. Biraz sonra resim tamamlamak üzere. Şimdi yapmak üzereyim. Bunların güneşi unuttuk. Güneşi yapalım öncelikle. Ha, doğru. Bunu açalım arkadaşlar. Bu sefer güneşimiz sarı olacak. Buraları da ben, buraları da ailemi yapacağım. Aa bakın çok kalınlaştı. Arkadaşlar şimdi boyuyoruz. Annemi ve babamı ve kendimi çizeceğim. Evet arkadaşlar yaptım. Şimdi videomuzun yani e, e, resmim bitmek üzere. Şimdi sadece annemi ve babamı ve kendimi çizmek kaldı. Onları da hangi renk yapayım sizce? Hmm, hangi renk? Bunu yapacağım. Oğlum. Oba. Bu annem. Şöyle Ayakkabıları da çizeyim. Allah Allah. E şimdi bu tarafa geçti. Annemi çizdim arkadaşlar. Şöyle gösteriyor annem. Minicik yani herkes minicik. Bu da ben. Gözümü takma şeyleri. Ben de şöyle. Sonra da babamı yapacağım. Baba annemin saçlarını yapıyorum. Bu da babam. Babam. Arkadaşlar babam benim gibi şey de takıyor. Babam da benim gözlük takıyor. Şimdi babamı yapıyoruz. Biraz şöyle bir saçları olacak. Erkek saçı yani. Gözler. Tam kolları kafasında olmuş arkadaşlar. Ben bir daha kol çizeceğim. Astronot gibi. Babama etek yaptım. Yani şey uzun kol yaptım herkese. Artık arkadaşlar yani kış gelmiyor da yani şuralar diye böyle giydim. Evet. Resmimin sonuna geldim. Şöyle göstereyim. Sonuna geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle gösterdim. Arkadaşlar abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bir dahaki videoda ne çekmek istersiniz? Yorumlara yazın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.